Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle frenimizi ayarlayacağız. Püf noktaları söyleyeceğim. İlk önce elciğinizi çıkarın. Daha sonra bakın frenimiz elimizde. Şöyle ben şuraya bir zımbırtı taktıydım. Oynatma lan kamerayı. Bakın gördüğünüz gibi şurası beş alyan. beş alyanla gevşiyor. Gözüküyor değil mi? Bakın şu şekilde takıyoruz. Eğer fren kolu metalse bu şekilde zorlayarak ittirmeyin. Çünkü gidonunuzu çizer. Sarabilir. Şöyle elciğinizi geçirin. Elciğe göre ayarlayın. Bak biraz daha gidecek. Şöyle. Hı. Bu şekilde geçirin. Freninizi şöyle düzgün bir şekilde ayarlayın. Fazla yukarıda veya aşağıda bakmasın. Çünkü el sağlığınız için zararlı olabilir.
Fazla yukarıda.
Yok la iyi. beş alyanla sıkın. Bakın gördüğünüz gibi yanaştır kardeşim. Getir buraya. Bak şurada dört alyanın sıkılan yer var. Eğer orası fazla sıkılıysa bu fren kolu geriye bırakmaz. Gördüğünüz gibi. Ya da yayı yoktur burada. Daha sonra burada görmüş olduğunuz çivi de bu fren kolunun ileride veya geride durmasını sağlıyor. Şurada görmüş olduğunuz zımbırtı ise içinden teli geçiriyoruz. Telin gerginliğini ayarlayabiliyoruz buradan. Şimdi şu görmüş olduğunuz fren telimizin dış kısmını geçireceğimiz şu yerleri belirliyoruz. Anarsı görmüş olduğunuz gibi şuradan şöyle devam edip şu alt taraftaki yere giriyor. Bakın arkadaşlar, şuraya çek kardeşim. Şu şekilde hafif geniş olsun. Dönme payı yani. Şöyle yan keskimizle kesiyoruz. Kesmeden önce iki kere düşünün. Yalnız keserseniz çöp olur. Bırak bırak.
Oğlum esnet la az şunu. Bu aradan da geçirme.
Şu şekilde.
Sıkışır. Bu aradan geçirsen direksiyon döndüğünde sıkışır.
Tamam hallederik.
Bakın görmüş olduğunuz gibi bu fren telimiz buradan gelip diğer taraftan çıkmıyor. Şu arada geçen tel gözüküyor. Bakın şuradan alıyoruz ölçümüzü. Şimdi şuradan alıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz yeri var. Oradan geçiriyoruz. Bu şekilde ortalama şuralarda bir yerde olacak. Biraz uzun kesin. Hani görmüş olduğunuz gibi fren telimiz var. Ucunun düzgün. Eğer bu kolay geçmiyorsa hortumun içine ucuna biraz yağ sürüp geçirebilirsiniz. Ardından biraz ucu dağılmışsa sağ tarafa doğru şu şekilde kıvırıp geçirirken de aynı şekilde sağ tarafa doğru teli döndürerekten geçirin. O zaman daha kolay geçiyor. Şimdi takma işlemine geçiyoruz. Bu şekilde taktık. Geçiriyorsunuz. Şurayı çek kardeşim. Bakın oradan telin ucu gözükene kadar geçir.
Getir.
Yani telin ucu gözükünce oradan çekin. Ardından diğer hortuma devrediyoruz. Bakın şu arada, şu arada telimiz gözüküyor. Buna dikkat edin. Ona göre kesin kablonuzu. Bakın diğer ucuna bakıyorsunuz. Oradan da çıktı. Şurayı çek kardeşim. Bakın şurada görmüş olduğunuz yere bunu oturtturduktan sonra diğer çıkan ucundan asılın. Bu şekilde tamamdır. Bu şekilde yaptıktan sonra bunu böyle bırakalım. Bakın arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz pabuç kolları var. Bunları yerlerine takacağız. Yanaştık hadi şuraya zoomla. Bakın şurada üç tane delik var. Bu delikler en üst taraf en gergini, ortası, ortası az tarafta en az gergin. Bunlar ne işe yarıyor? Frenin geri tepmesini kolaylaştırıyor. Başka bir mantığı da var. Küçük çocuklar için daha kolay fren sıkmayı sağlıyor en alt kademe. En üst kademe biraz daha sert oluyor. Bakın takarken de şurada görmüş olduğunuz yayın bükümlü kısmını oraya oturtturup takıyorsunuz.
Oturtturuyoruz. Şu vidalarımızı beş alyenimizle üst tarafına sıkıyoruz. Bakın bu papuç kollarını takarken dikkat etmeniz gereken şey, eğer fazla sıkıysa geri tepmeyecektir. Yani tekrardan geriye salmayacaktır. Ona dikkat edin. Bu şekilde yaptık. Ardından diğer tarafa takıyoruz. Bakın şu papuçları da gevşetin. Böyle. Arkadaşlar bakın şu papuçları sıkarken şeye dikkat edin. Sağ tarafa doğru çevirdiğimizde son sıkışırken biraz daha sağ tarafa doğru dönüyor. Bunu engellemek için biraz sol tarafa eğimli olsun. Sıkınca tam doğrultuda durur. Yani ona dikkat edin. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu papuç alyanı sıkışıyor. Ama diğer taraf on on bir ile sıkışıyor. on on bir ile sıkışan taraf sıkıştırırken daha çok dönüyor. Eğer burası alyenliyse papucunuzun daha iyi, daha kolay bir fren ayarı, papuç ayarı yapabilirsiniz. Ardından şu görmüş olduğunuz L parçayı buraya takıyoruz. Şöyle içinden geçirin. Görmüş olduğunuz gibi biraz uzun kaldı hortumumuz.
Öne sal. Orada.
Bunu kısaltacağız şimdi.
Hmm.
Tekrardan takıyoruz. Şu şekilde. Hafif biraz daha var. Kesmeden önce iki kere düşünün. Eğer yanlış olursa boşa gitmiş olacaktır.
Ucunda şey kalmış.
Geçiriyoruz. Çek kardeşim oradan. Tamamdır. Şimdi şu L şeklindeki parçamızın içinden geçiriyoruz. Eğer tekerinin akordu kötüyse akor yaptırmadan tam bir fren ayarı yapmaya çalışmayın. Çünkü akordunun olması çok önemli. Şu şekilde tutuyoruz. Şu görmüş olduğunuz sıkışma, sıkıştırma kısmından sıkıştıracağız. Bu şekilde tamamdır. Sıktık mı? Fazlalık. Şu fazlalık kısmı şu şekilde. Şuraya çek kardeşim. Kesiyoruz. Ben bu kadar bir şey keseceğim. Kestik. Daha sonra bakın. Şu şekilde tutup sağ tarafa doğru kıvırın ki açılmasını biraz da olsa önlersiniz. Bakın bir yeni bisiklet. Bunu modifiye etme videoları gelecek. İzlemede kalın. Çok işi var tabi. Buna orijinale yakın bir domhil takacağım. Güzel değil, bunu kardeşime vereceğim. Gördüğünüz gibi burada disk fren kalipere takmak için yerleri var. Hatta burada telinin geçmesi için bile yeri var. Ona göre ayarlanmış ama biz şu anlık papuçlu sistemi taktık. Bakın arkadaşlar, bisikletimizin frenini ayarladık. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.